Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şöyle iş yaparken gördük seni.
He.
Tanışalım inşallah terzim.
İnşallah.
Adımız soyadımız?
Hasan Sezer, terzi.
Hasan Sezer abi, kaç yıllık terziyiz? Kaç yıllık?
55 yıldır.
55 yıllık. Ustamız kimdir Hasan amca?
Usta değişik. 3-4 tane var.
3-4 tane var. Burada mısın 55 yıldır?
Burada 35 seneden beri burada.
Hasan amca kaç yaşındayız inşallah?
Şu anda 72.
72. Daha nereye kadar devam edeceğiz inşallah?
100'e kadar devam.
Ömür verirse Mevlam sonuna kadar götüreceğim diyorsun.
Mevlam versin. Sonuna kadar gidecek.
Değil mi? Allah hayırlı işler versin diyelim inşallah.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Maşallah maşallah. Teşekkür ederim. Köyümüz nere bu ara?
Tekkiraz, Kabadirek.
Kabadirek değil mi? Ünye'de oturuyoruz.
Ünye'de oturuyor.
Sağlıklar diliyorum Hasan amca.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de sağlıklar diliyorum.
Sağ olasın. Evet Hasan amca burada insanlarımıza faydalı oluyor.
Tabii. Ama üçkağıtçılara değil.
İnsanlığa faydalı oluyorum diyorsunuz.
İnsanlara.
Kolay gelsin tekrar.
Sağ olasın.